Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün böyle sohbet tadında güzel bir içerik üretmek istedim sizler için. Bugün Aşil sendromunu işleyeceğim ama buradan daha önemlisi Aşil sendromunun çok güzel ve özel bir hikayesi var. Ve bu videonun da çok özel bir misafiri var. En azından benim gibi mitoloji seven insanlar için. Antik Yunan mitolojisinde belki birçoğunuzun da aşina olabileceği bir Truva Savaşı diye adlandırılan bir savaş var. Bunun çok da uzun metrajlı bir filmi vardı, hatırlarsınız. Çok ciddi bir izleyici kitlesine ulaşmış güzel bir içerikti, güzel bir filmdi. Bu filmde meşhur Brad Pitt'in canlandırdığı Achilleus karakteri. Aslında bizim Aşil sendromu dediğimiz rahatsızlığa da ismini veren ana karakterdir. Achilleus ilk doğduğunda annesine bir kahin, o dönemin bir büyücüsü şöyle bir bilgi veriyor. Akhilleus'un ya çok uzun fakat hatırlanmayacak bir yaşantısı olacak ya da çok kısa süre yaşayacak ama herkes tarafından bilinen büyük bir kahraman olacak. İkisinden birisini seçmelisin diyordu Akhilleus'un annesine bu kahin. Fakat tabii ki anne yüreği o dönemlerde de aynı şekilde, o hikayelerde de aynı şekilde ilerliyor. Akhilleus'un uzun bir hayatı olmasını istedi annesi ve bunun için de onu o dönem ölümsüzlük nehri olarak adlandırılan Styx nehrine batırdı. Styx nehrinin içindeki sıvıya ambrozya sıvısı denir ve bu sıvının insanları bir şekilde ölümsüz kıldığına inanılır. Yani bu ambrozya sıvısına batırılan insanlar hayatlarında hiçbir şekilde fiziksel yaralanmalarla ölmezler. O dönem Antik Yunan mitolojisindeki inanışlardan bir tanesiydi bu. Tabii ki bebek Akhilleus'u annesi ayak topuğundan tutarak Ambrozya nehrine batırıyor ve çıkarıyor. Ama baktığınız zaman burada topuk, Akhilleus'un topuğu aslında nehrin içine girmiyor. Tıpkı filmde hatırlayabileceğiniz gibi. Sonuç olarak Truva Savaşı meydana geliyor ve Akhilleus'u her ne kadar annesi bu savaştan uzak tutmaya çalışmış, gizlemeye çalışmış olsa da Achilleus daha gençlik çağlarından, çocukluk çağlarından yetişkinliğine kadar çok güçlü bir karakter. Her türlü kılıç kullanımında, her türlü kavga ve savaş sanatlarında çok son derece başarılı ve bu hiç kimsenin dikkatinden kaçmıyor. Dönemin Truva Savaşı'na kesinlikle Akhilleus'u götürmek için işte o dönemin yetkilileri, Antik Yunan çağındaki yetkililer bazı çalışmalar yapıyorlar. Ne kadar yapsalar da Akhilleus'u annesi saklamış ve bir şekilde Achilleus işte kadın kılığında sarayda saklı bir şekilde, ama eninde sonunda Akhilleus'u tespit ediyorlar arkadaşlar ve sonuç olarak bu savaşa götürüyorlar. Achilleus savaş esnasında birçok karşılaştığı rakibini, birçok karşılaştığı karşı ülkenin, savaştıkları ülkenin rakip düşmanını öldürmeyi başarıyor kılıç muharebelerinde o dönemin. Fakat Paris Akhilleus'un bir şekilde ayak topuğundan darbe aldığında öleceğini biliyor. Çünkü Achilleus Ambrozya nehrine batırıldığında ayak topuğu açıkta kaldı ve onun aslında bir ölümsüz değil, tek bir yerden yara aldığında ölebilecek birisi olmasını sağladı. Bunu da bir şekilde Poseidon tarafından öğreniyor. Poseidon'un bu konuda Paris'e bir bilgilendirmesi oluyor. Paris'in attığı ok, Poseidon'un da işte o dönemlerdeki yönlendirmesiyle, çıkarttığı rüzgarlarla, esintilerle birlikte Akhilleus'u ayağından yaralıyor ve Achilleus o savaşta hayatını kaybediyor. Hikayeye göre bu şekilde. Aslında bizim bu hikayeden Aşil sendromu ile ilgili çıkarabileceğimiz birçok ders var ki zaten bu hikayeden ismini alan bir sendrom bu.
Aşil sendromu kısaca bize şunu anlatmak istiyor aslında arkadaşlar. Başka insanların bizim bilmediğimiz bazı yönlerimizi bilmesi ve görmesi. Aşil sendromunun bir diğer ismi arkadaşlar sözde yetkinlik sendromudur. Yani bizim aslında o mitolojik hikayemizden de anlayabileceğimiz gibi Aşil sendromunun bize anlatmak istediği bizim derin duygusal ve davranışsal problemlerimiz olabilir. Ya da kendimizde fark ettiğimiz başka problemlerimiz de olabilir. Ama biz bunları dış dünyaya karşı çok fazla gösterme eğiliminde değilizdir. Aslında olgunluğumuzu ve iyi yönlerimizi çoğunlukla ortaya çıkartmaya çalışırız. Ama bu bazen o kadar fazla olur ki biz içimizdeki derinlerde yaşadığımız birçok sıkıntıyı sürekli örterek, örtmeye çalışarak sürekli dış dünyaya ne kadar olgun ve ne kadar mükemmel bir insan olduğumuzu göstermeye çalışırız. Ama bu bizim aslında o hikayeden de çıkarabileceğimiz bir ders üzerine dışarıdaki insanlar tarafından fark edildiği takdirde, ki iyi gözlemciler tarafından mutlaka fark edilebilir, size mutlaka zarar verebilir. Bu sefer sizin çalışmadığınız noktalardan, sizin belki çok hazırlıklı olmadığınız ya da gerçekten zarar görebileceğiniz, yaralandığınızda çok ciddi zararlar görebileceğiniz noktalardan, duygusal yaralanmalardan ben bahsediyorum. Darbe almanız durumunda, böyle psikolojik darbeler almanız durumunda gerçekten çok ciddi bir depresif moda bürünebileceğiniz, çok ciddi bir sıkıntı yaşayabileceğiniz bir durum oluşturabilir. Bugün sizlere aslında tarihten, çok da tarih değil, belki mitolojik birçoğuna bu hikayeler çok farklı gelebilir ama bunların birçoğunun psikoloji literatürüne kattığı fazlaca şeyler var. Ve kesinlikle hani günümüzdeki rahatsızlıkların, hastalıkların birçoğunun da ismini veren o mitolojik kahramanlar arkadaşlar. Bugün Akhilleus'un ve Aşil sendromunun hikayesini sizlere işlemeye çalıştım. Umarım güzel bir içerik olmuştur, faydalı, farklı bir içerik olmuştur. Keyifle izlersiniz. Videoyu izlediyseniz lütfen kanalıma, YouTube kanalıma, Psikolog Bey kanalına abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden bunu tekrardan rica ediyorum. Hepinize mutlu, sağlıklı, güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.